Hop arkadaşlar, şimdi ha, malum tabii piyasada dönen bir sürü haber var. Ben madem Limon FC'nin başkanıyım açıklayayım. Birincisi en önemli konu benim gördüğüm haber kanallarının Pique'nin İbai ile olan yayınının çevirilerini atıp bu konuyla ilgiliymiş gibi anlatıyorsunuz. Arkadaşlar az önce Pique ile de görüştüm. Ben zaten bununla haberdardım ama siz çok kafanız karışıyor diye bir daha anlatıyorum. Konunun bizde bilgisi yok orada. Başka bir takım hakkında İbai'yi ilgilendiren veya çevresine dönen bir olayla ilgili konuşuyorlar. Bunu bir cebe koyalım. Bunun Pique'nin anlattığı işte çok utanç verici bir video var elimde sızdırılma şu an dediği konu bizde alakası bile yok. Bunu bir birinci konu olarak bir cebe koyalım. Şimdi bir de ikinci konumuz var. Karşı takımın kaptanı, daha doğrusu başkanı sürekli olarak akşam bir açıklama yapılacak, bir sonuç, bir cezai durum açıklanacak gibi bir, değil mi? Yayma haber yapıyor. Şimdi onların tavrını ben çok anlayamadım. Konu biraz tabii maçla da ilgisi var. Yenilme durumu falan da var. Pique ile de bu konuyu konuştum. Hiçbir sorun olmadığını, burada herhangi bir sorunun yaşanmadığını, her şeyin iyi handle edildiğini ve maçlara odaklanmanız gerektiğini vurguluyor. Şimdi bir sorun olsa zaten bizim oradaki Meksika ekibinden de ben bunu duyarım. Pique'den de duyarım. Şimdi oradaki farklı bir drama, yani oradaki farklı bir savaş aslında. Bu bizim Holmes'le ilgili, yani benim Holmes'le ilgili yaptığım açıklama da bu organizasyonun cezai durum veya yaptırımı değil. Bu benim aldığım bir karar, bu bizim aldığımız bir karardı. Onunla ikisi karıştırmayın. Yani Pique ya da bir organizasyon Kings League bana gelip de bunu böyle yapın falan demedi. Orada hiçbir sorun yok. Bunu da geçiyorum. Onun dışında ülke mevzusu var. Ülke temsiliyetiyle ilgili. Arkadaşlar orada bizim takım bütün takımlar tarafından çok sevilen bir takım. Çok şükür ki. Çünkü herkes pırlanta gibi. Yani burada bir kişinin yaptığı saçma sapan bir hata bütün takıma, bütün emek verenlere, bana ya da bu işin içinde, bu organizasyonun içinde yer alan birilerine yansıtılamaz. Yani gerçekten bu emeğe yazık. İkinci konu, bu adamlarla ben Pique'yle de görüştüğüm zaman zaten hiçbir sorun olmadığını, orada her şeyin, antrenmanların ve takımların bu konunun bile konuşulmadığı konusunda bilgi alıyorum. Fan sayfası özür dilemiş, sevgilerini iletmişler. Bizim bu dramanın içinde olan arkadaşlar, bu işte mağdur olan arkadaşlar kabul etmişler özrü, bir sıkıntı yok demiş. Zaten maç öncesi soyunma odasında özürler dilenmiş, sarılmışlar birbirlerine. Maç sonundaki gerginliği katmıyorum. Yani ortada bir durum yok o tarafta. Gönlünüz rahat olsun. Üstündeyiz konunun zaten. Bütün aksiyonları, üstüme düşen her şeyi, üstüme düşen her şeyi yaptık. Sakin.